Ne oldu? Kalbimde kırmadığın yerler kalmıştır. Gitmeden önce onları da mı kırayım dedin?
Yapma böyle. Bir dinle beni.
Kusura bakma, seni dinleyemem. Kesin beni suçlayabileceğin yeni şeyler bulmuşsundur. Artık onları kendine sakla. Ben yokum çünkü. Hoşça kal Kerim.
Ecrin. Ecrin bak. Gitme ne olur. Kal benimle.
Bu kadar yakın ne konuşuyor olabilirsiniz?
Senin istediğin şeyi yapıyorum. Tam da senin istediğin şeyi. Artık seni yalnız bırakıyorum. ANLAŞMAMIZ bitti.
Hayır. Hayır, bitmedi anlaşmamız. Ya bu kadar mı kolay gitmek? Bütün bu olanları sen kolay mı sanıyorsun? Üstesinden gelmek kolay mı?
Bahanelerini dinlemek istemiyorum.
Bahane mi? Ne bahanesi Ecrin? Ne bahanesinden bahsediyorsun? Babamı kaybetmek mi bahane? Bilmediğim bir abimin çıkması mı bahane? Sen bunca şeyi göğüslemek nedir bilir misin?
Bilirim. Hem de çok iyi bilirim. Katilin kızı olarak anıldığım bu eve babam için geldim ben.
Bak ben seni çok iyi anlıyorum. Amacım seni kırmak da değil. Ne olur vazgeç. Gitme.
Ben kararımı verdim Kerim. Gidiyorum.
Ecrin, Ecrin bir dur. Ya babasının suçsuzluğunu kanıtlamak için her şeyi göze alan sen değil miydin ya? Şimdi vaz mı geçiyorsun?
Ben babam için her şeyi göz alırım. Bunu sana daha önce de söyledim.
O zaman neden gidiyorsun? Neden anlaşmamızdan vazgeçiyorsun?
Çünkü artık katlanamıyorum.
Katlanamıyorsun çünkü güçsüzsün.
Güçsüz değilim.
Gitme o zaman. Kal. Kal beraber savaşalım bu konakta.
Hangi biriyle savaşayım? Annenle mi? Ablanla mı yoksa senle mi? Beste'nin hakaretleriyle, üstüme gelmeleriyle bir şekilde baş ediyorum ama sen...
Ben ne Ecrin? Ecrin, ben ne söyle? Dök içini, buradayım işte, dök.
Senin yüzünden gidiyorum ben buradan, anlamıyor musun? Sen beni güçsüz görüyorsun, bense kırgınım.
Ben de birçok kişiye kırgınım. Bu hayatta ben de birçok kişiye kırgınım ama kaçmıyorum.
Ben de kaçmıyorum zaten. Savaşacağım ama artık yalnız. Beni bu konağa getirirken verdiği sözleri unutan biriyle değil.
Ben verdiğim hiçbir sözü unutmadım Ecrin. Ve her anında bu konakta senin yanında oldum.
Olmadın. Sen beni oradan oraya savuruyorsun. Daha kötüsü ne biliyor musun? Bunu görmedin bile. Hoşça kal Kerim.
Ne oluyor kardeşim? Ecrin nereye gitti?
Seni ilgilendirmeyen konulara burnunu sokma.
Benim huyum bu kardeşim. Biliyorsun. Neden gitti? Senin yüzünden mi?
Kaan, işine bak. Benim asabımı bozma, sinirimi senden çıkarmayayım.
Eğer senin yüzünden gittiyse bil ki biri de onu geri getirecektir.